Değerli müminler, Bursalı İsmail Hakkı Kaddesallahu Aleyhi'nin kitabı neticesinden kurak gönüllere rahmet olacak, sadırlarımıza şifa olacak bir şiiriyle sohbetimizi bugün süslemeye çalışalım inşallah. Hak aşığı olanlar nasıl inliyormuş, nasıl arzuluyormuş öğrenmeye çalışalım. Ya Resulallah, yüzün Adin bahçesinin gülüdür. Bu alemde senin ruhun bülbülleri çoktur. Mis kokuludur senin iki zülfün ruhlar üzerine. Firdevs'in gül bahçesi oldu iki deste sümbülün. Gelme neşat ve şen oldu gönül ehlinin kalbi. 18.000 aleme doldu nice bülbül sesi. Kah miraç eyleyip oldun buraka süvari. Kah nasıl sürdün yeryüzüne yaya olarak düldülü. Yüce terkibin, yüce isimleri kuşatıcı olmuştur. Eşsiz olduğuna işaret, Mevla yüzüne koydu benini. Ya Habiballah, üzengini tutmaya layık eyle. Senin yolunda bakı kulun elini boş bırakma diyor. Öyle bir şiir yazmış. Efendimizin aşkını dile getirme noktasında Üstadımız Bursalı İsmail Hakkı Kaddesallahu aleyhi. Cenab-ı Hak ona öte alemdeki derecesini yücelsin, onun ruhaniyetinden istifadeyi de bizlere lütfeylesin, ikram eylesin. Ya Resulallah, yüzün Adn bahçesinin gülüdür. Müslümanlar Adn bahçesinde cennetin Allah'ı seyredecek. İşte o cennet bahçesinin gülü gibi senin yüzün. Aşık olanlar öyle görmüş. Sahabe öyle diyor. Mehtaplı bir gecede Resulullah'a baktım, güzel. Semayı süsleyen aya baktım, mehtaba baktım, o da güzel. Bir daha Efendimiz'e baktım, bir daha aya baktım, bir daha Resulullah'a baktım. Vallahi Efendimiz güzel diyor. Güzel olan güzeli görür. Güzellerden olmaya bak. Hak'tan ne geldiyse, Hakk'ın Resulü'nden ne geldiyse sevmeye bak. Evet, aşkın kanunu bu. Ben onun ümmetiyim diyor da sevemiyorsan, izinden gidemiyorsan, salatu selam getiremiyorsan, buyur ya Resulallah diyemiyorsan, onun ravzasında ziyaret etme zevkini, neşesini, heyecanı hissetmiyorsan, onun yap dediklerini yapmıyorsan, bu devirde yapılır mı diyorsan, o da bu devirde yaşasaydı bizim gibi olur diyorsan, sevgiden bahsetme, onun gül yüzünü göremezsin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rengi öyleydi diyor Şemal-i Şerif'te İmam-ı Tirmizi. Ayın rengi ama aydan daha güzel. Banyodan çıkan bir insan yüzündeki pembelik gül pembe. Efendimiz öyleydi diyor. Biliyor muydun Efendimiz'i? Bu alemde senin ruhunun bülbülleri çoktu. Allah'a aşık kullar çok, Resulüne aşık kullar çok. Öyle güzeller gördü ki Efendimiz anıldığı zaman dudağını yalayan insanlar, gözyaşlarında şıpır şıpır dökülen insanlar, aşıklar çok. Sahtesi de çok olsa da hakikisi de çok. Bu alemde senin ruhunun bülbülleri çoktur. Mis kokuludur senin iki zülfün ruhlar üzerine. Efendimiz Zülf Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mis kokulu. Firdevs'in gül bahçesi oldu iki deste sümbülün. Gelmenle şad ve şan oldu gönül ehlinin kalbi. Allah'ı bilen kullar senin gelişinde şad oldu, şereflendi. 18.000 aleme doldu nice bülbül sesi. Evet mümin, gönül kafesinde neyin var? El bülbülü bel yetekellemu fî külli hal. Bursalı İsmail Hakkı öyle diyor eserin bir yerinde. Gönül bülbülü her dem sevgiyi özlemeli. Allah'ını anmalı, Resulünü anmalı. 18.000 aleme doldu nice bülbül sesi. Bu dünya değil, 18.000 alem. 18.000 alemin bülbülü onun aşkına şakıyor. Kah miraç eyleyip oldun Burak'a suvari, kah nasıl sürdün yeryüzüne yaya olarak düldülü. Yüce terkibin yüce isimleri kuşatıcı olmuştur. Eşsiz olduğuna işaret Mevla yüzüne koydu benini. Ya Habiballah, ey Allah'ın sevgilisi, ey şanlı peygamber, el Resulüm, üzengini tutmaya layık eyle bu kulunu. Onun üzengisini tutmayı Cenab-ı Hak, ona sımsıkı sarılmayı, onun yolunda izinde gitmeyi, onun sevdalısı olmayı, onun gül kokusunu her dem koklamayı, her yerde koklamayı, onu ziyareti, geldim ya Resulallah demeyi Cenab-ı Hak cümlemize lütfeylesin, ikram eylesin. Ve arkasından Bursalı İsmail Hakkı öyle diyor. Senin yolunda bu hakkı kulun elini boş bırakma Allah'ım. Kullarını boş bırakma Allah'ım. Ellerini boş bırakma Allah'ım. Senin sevginde, Habibi Edibinin sevgisinde, Kur'an'ın sevgisinde, Müslüman demenin sevgisinde Ya Rabbi samimiyetler lütfeyle Ya Rabbi.
Rabbim ağızlarımızın tadını bozmasın. Rabbim işlerimizin tadını da bozmasın. Rabbim yuvalarımızın tadını da bozmasın. Cenab-ı Hak cümlemizi tek dilli, tek gönüllü, tek kıbleli eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.